Evet arkadaşlar, bit pazarından aldım. Apple geldi. iPhone altı normal düz bir şekilde geldi arkadaşlar. Elime ulaştı. Açılıyor mu? Açılmıyor. Ee, bakalım. Açıldı. Evet, açıldı. İçinde şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama insanlar var. FIFA var. Oradaki ne? Gençler, TikTok var. yirmi like geldiğinde TikTok'a bakacağız gençler. Bakalım hesabı falan var mı? Ona bakacağım. Hemen beğenmeyi unutmayın. Bu tarzda videolar için. Ee, bakalım. Bu tarzda videolar için beğenmeyi unutmayın. Genele bakalım kaç G B yeri varmış. Gençler, dokuz nokta yedi G B var. Şu an kullanabilecek. Evet. Hangi oyunları indireyim yazın. Bir numara söyleyeyim. Ben de o numaradaki oyunları indireyim. O FIFA var. FIFA'yı da deneyeceğiz. on beğenide FIFA'yı deniyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.